Gökçek kahve, yani herkes kahve tüketiyor çok yoğun oranda, o nedenle madem kahve içmesini önleyemiyoruz, kahvenin yan etkilerini giderelim ve daha etkili hale getirelim diye ne yaptık? Özel Türk kahvesi ürettik. Gökçek kahve. Bu kahvenin diğer kahvelerden farkı ne? Aslan yelesi mantarı ekstraktı, üzerlik ekstraktı, laden gülü ekstraktı, mastik gam ekstraktı, çakşır kökü ekstraktı vesaire içerir. Yani beynin fonksiyonlarını artırır. Unutkanlık, hafıza zafiyeti, anksiyete vesaire vesaire. Konuya odaklanamama gibi. Mide rahatsızlarına karşı etkili, gastrit, ülser, reflü gibi mide sorunları olanlar için. Artı sürekli kahve içildiğinde ne yapar? Kısırlığa sebep olur. Cinsel fonksiyonları bitirir. Bu nedenle çakır ekstraktı içerir. Avrupa'da yapılan bir araştırmada İngiltere, Fransa, Almanya, Belçika, Hollanda, İspanya, Portekiz, İtalya gibi ülkelerde yapılan araştırmada onlar çok yoğun oranda kupa kupa kahve içtikleri için erkeklerde yüzde kırk, kadınlarda yüzde altmışlara varan kısırlık yüksek oranda kofein tüketmekten kaynaklanıyor. Sebep oldu. Bayanların e, çocuk yapma riskinin yüzde altmışlara varan oranda azaldığı tespit edilmiştir. Klinik araştırması. Bu nedenle sadece kahve kofein içermez. Sürekli yoğun çay ve tabii ki en tehlikelisi kola. Kola birçok kimyasal da içerdiği için <clears throat> çok çok tehlikeli. Evet, bunlardan uzak duramıyorsak ne yapacağız? Yan etkisini giderdik. Gökçek kahve. Gökçek kahvenin önümüzdeki günlerde tek kullanımlık saşesini ürettik, üretiyoruz. Ee, yani bir tane saşe açıyorsunuz. Kaynar suyla kaynatıp içiyorsunuz. Aynı Starbucks, Nescafe vesaire gibi. Ama onlar ne yapmışlar? on yedi gram dolgu maddesi doldurmuşlar. Bizde az ve öz olacak. A tabi ismi de on biri bir arada. <laughs> on biri milli takım gibi. on biri bir arada. on bir çeşit bitki ekstraktı. on bir çeşit. Ne yapıyor? Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinliğe karşı etkili, beynin fonksiyonlarına karşı, mide rahatsızlıklarına karşı vesaire vesaire. Koruyucu. Diğerleri gibi zarar verici değil. Mesela Starbucks kahvesi Amerika Birleşik Devletleri'nde kanserojen madde içerir yazısı yazılması lazım. Aksi halde satamaz yani, yasak.
Kanserojen madde içeriyor. Alkalamit. Bu nedenle Americano vesaire vesaire adam kendini zehirliyor. Haberi yok, kanser olacak. Bu nedenle Amerikan kahvelerinden uzak durmak gerekir. <clears throat> Alkalamit içeriyor ama gene de söylememize rağmen A V M'lerde, Starbucks olduğu yerlerde millet kuyruğa giriyor. Zehirlenmeyi çok seviyorlar. Zehir satıyoruz diyecek hali yok ama öyle süslü satıyorlar ki bir de yarım saat orada bekliyorlar. Yarım saat kuyrukta <laughs> bekliyor. Aldığı da zehir. Yani dünyada bu kadar gavur hayranı olan bir millet yok. <laughs> Avrupa Amerika hayranı. Avrupa'dan Amerika'dan gelsin de zehir gelsin. <laughs> Bilinçsizlik diz boyu. Bu kadar cahillik, bu kadar ne bileyim bilinçsizlik dünyada bizden başka yok. Bir Amerikan şirketi Güney Kore'de şube açtı. Walmart çok büyük şube açtı. Hiçbir Koreli gidip alışveriş yapmadı. Adamlar iflas etti. <laughs> Onu kapatmak zorunda kaldılar. Bu nedir? Milli şuur. Milli, milli şuur. Adam kendi ülkesinin kendi alışveriş merkezlerinden alışveriş yapıyor. Kendi ülkesini kalkındırıyor. Amerikan şirketi gidiyor oraya şube açıyor ki hiç kimse gitmiyor. Türkiye'de olsa o herkes Amerikan şirketi, Avrupa şirketinden alışveriş yapmak için koşar. Yarış, kuyruğa girer.